Lahana sarmasının iç malzemesini hazırlayarak yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir tane orta boy soğanı küçük küçük kestim. Şöyle tavama aldım. Ve diğer malzemelerine geçelim. Şöyle küçük çay bardağıyla sıvı yağ, iki yemek kaşığı domates ve biber karışık olan salça, iki su bardağı pirinç, yarım su bardağı pilavlık bulgur, yeterince tuz, karabiber, kekik. Sizler istediğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. Bir tane charleston biber, bir tane de yeşil biberim vardı. Onları da küçük küçük kestim yemeklik olarak. Ve bütün malzemelerim bunlar arkadaşlar. Önce sıvı yağımızı alalım. Şöyle soğanımızın üzerine dökerek yapmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kavuralım arkadaşlar. Soğanlarımız burada kavrulurken gelin beraber pirinçle bulguru karıştırıp yıkayalım. Şöyle pirinçlerimizi Bismillahirrahmanirrahim yıkama kabımızın içine alalım. Şöyle yarım bardakta pilavlık bulgur. Ve bunları bir güzel yıkayalım. Dün akşam lahanaları haşladım arkadaşlar. Bahçemizin lahanaları. Şöyle haşladım. Ve böyle bıraktım arkadaşlar iyice süzülsünler ve kurusunlar diye. Yani hazır bunlar. Şimdi bulgurla pirincimizi yıkayalım bakalım. Ben sadece pirinçle yapmıyorum arkadaşlar. Bulgur da katıyorum. Bulgur da ayrı bir tat veriyor. Yani sizlere de tavsiye ederim. Şöyle bir tane de et suyu bulyon katıyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. iki yemek kaşığı da salça ekledim arkadaşlar. Şimdi salçayla da kavuruyorum. Salçayla soğanı iyice kavurdum arkadaşlar. Daha sonra da pirinçle bulguru yıkamıştım. Onları ekledim. Ve hepsini birlikte güzelce karıştırıyorum. Şöyle baharatlarını ve tuzunu da ilave ediyorum. Hepsini birlikte bir güzel karıştırıyorum.
Yemeklik olarak kesmiş olduğum çarliston biberlerimi de ekledim. Ve hepsini birlikte karıştırıp bir iki dakika boyunca kavuracağım arkadaşlar. Yaklaşık bir iki dakika boyunca kavurdum arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Maydanozum kalmamış dolabımda. O yüzden ben maydanoz ekleyemeyeceğim. Sizler maydanozunuz varsa maydanoz da ekleyebilirsiniz. Evet, iç malzemem hazır. Şimdi soğuması için ayrı bir kaba dökeceğim. Daha sonra da sarmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdiden çok güzel koktu mutfak. Sarmamızın içi hazır, her şey hazır. Şimdi besmelemi çekip hemen sarmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hem sarmamızı saralım hem de sohbet edelim istedim arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Günleriniz inşallah güzel geçiyordur arkadaşlar. Benim günlerim çok şükür güzel geçiyor. Tempolu bir şekilde geçiyor. Temizlik yaparak, ev işleri yaparak, çocuklarımla vakit geçirerek geçiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz artık okullar tatil oldu, çocuklarımız evdeler. O yüzden onlarla bol bol zaman geçirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Havamızda bugün bir güneşimiz vardı, bir yağmur yağdı. Yani bir karar veremedi arkadaşlar. Her zaman bu lafı söylüyorum ama gerçekten de öyle. Sürekli havamız değişiyor arkadaşlar. Şu anda havamız güzel ama yaklaşık on dakika öncesinde yağmur yağıyordu. on dakika öncesinde de güneşimiz vardı. Yani bir karar veremiyor arkadaşlar. Allah'ım hayırlı rahmetler versin, hayırlı rahmetler yağdırsın inşallah. Lahanalarımız da bahçeden, bahçemizden arkadaşlar. Dün akşam haşladım. Aslında dün akşam saracaktım. Ama daha sonradan dedim ki neden beraber sarmayalım? Hem sohbet edelim hem de beraber saralım istedim. O yüzden e, dün akşam haşladığım lahanalarımı hem süzülmesi için hem de kuruması için beklettim. İyi de oldu. Şimdi kolay bir şekilde sarıyorum arkadaşlar. Bugün de menümüzde lahana sarması var. Sizler bugün yemek olarak ne yaptınız arkadaşlar? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? İnanın her gün ne yemek yapacağız diye düşünmekten bazen darlanmıyor değiliz. Görebiliyor musunuz? Şöyle dört tane sardım arkadaşlar. Ben şimdi hızlı hızlı sar.
Sarmalarımı sardım arkadaşlar. Tam yetti. Hem yaprağım hem içim tam yetti arkadaşlar. Şöyle bir tepsi dolusu sarmam oldu. Şimdi tenceremi getireyim. Tencereme dizelim arkadaşlar. Sarmalarımı tencereme dizdim arkadaşlar. Şöyle salçalı su hazırladım. Sarmalarımın üzerine dökmek için. Salça, sıvı yağı, tuz ve sıcak su arkadaşlar. Açtım. Şöyle karıştırarak salçayı açtım arkadaşlar. Şimdi artık üzerine dökebilirim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek döküyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bunu da iyice karıştırayım. Onu da dökeyim arkadaşlar. Tabağı ters çevirip üzerine kapatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kapağını da kapatıp ocağa götürüyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip ocağıma götürüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sarmalarım pişti arkadaşlar. Bakın. Gayet güzel görünüyorlar. Şöyle servis tabağını da aldım yanıma. Şimdi servis tabağını teker teker dizeyim arkadaşlar. Şöyle sarmalarımı dizerken arkadaşlar hem de sizlere de veda edeyim. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, muhabbetle kalın inşallah. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum.